Akciğerlerde kansere yakalanma, bronşit ve amfizem gibi rahatsızlıklar ortaya sık sık çıkması, mide ve yemek borusunda karama, ülser ve kanser oluşumunun fazlalığı, pankreas kanseri riskinin artışı, rahim ve yumurtalıkta kısırlık, çocuk düşürme oranı yüksekliği, sakat ve eksik doğum, erken menopoz, rahim kanseri gibi tehlikeler. Kalp krizi, erken yaşlanma, ciltte leke, kırışıklık, astım, bronşit, koah gibi hastalıkların ana nedenlerinden biri olan sigaradan bahsediyorum. Bunlar sigaranın bilinen yan etkileri. Bilinmeyen de mutlaka binlerce yan etkileri de vücudumuzda mevcuttur. Peki ne yaptıysam bir türlü sigarayı bırakamıyorum hocam diyenler var mı aranızda? O zaman sizlere bir müjde vermek istiyorum. yüzde yüz doğal yöntemlerimizle en uzun süre yedi günde tamamen sigarayı bırakacaksınız. Detaylı bilgi için bana ulaşabilirsiniz.